Bir kitapta şöyle diyordu: kuşlar yemek yerken ürkmesinler diye yolunu değiştiren insanı dünya elbette incitir. Yabancı bir şarkı gibiyim, dinleyenim çok, anlayanım az. İnsan başkasının yanlışını teraziye koymadan önce diğer kefeye kendini koymalı, ne kadar doğruyum diye. Kuş konduğu dalın kırılmasından korkmaz. Çünkü güvendiği dal değil, kendi kanatlarıdır. Hatalı olduğunu anlamak ve özür dilemek sadece beynini kullanabilen insanlara özgüdür. İnsanların yollarını kaybettiklerinde daha hızlı koşmaları ironik bir alışkanlıktır. En tehlikeli insan tipi az anlayan, çok inanandır. Gariptir, kendi hatalarını düzeltme cesareti olmayan insanlar başkalarının hatalarını eleştirerek huzur bulmaya çalışırlar. Kötü günlerin iyi tarafı da vardır. İnsanları tanırsın, özellikle yanında sandıklarını. Hiç kimseye acınızı göstermeyin. Çünkü ateşinize kimin odun atacağını bilemezsiniz. İki şey seni başarıya götürür. Biri çalışmak, biri sabır. Kitaplardan elde edilen tecrübe, ekseriye kıymetli olmakla beraber sadece bir öğretmendir. Asıl hayattan edinilen tecrübeler ki hikmet mahiyetini taşır. En güzel sevgidir insan sevgisi. Rabbim yüreğinizdeki o güzel insanlık sevgisini hiç eksik etmesin inşallah. Ben Ömer Hançeri, sürçülisan ettiysek affolsun, yüreğinizden sevdalar, yarınlarınızdan o güzel umutlarınız hiç eksik olmasın. Siz değerli dostlarımdan küçük bir ricam var. Eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Videolarımızı da yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklerseniz ve her dostumuz da bir dostunu davet ederse sayfamıza bundan onur duyarım, şeref duyarım. Her şey gönlünüzce olsun. İyi ki varsınız. İyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Saygılarımla.